Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz Yasemin? İzleyin ve görün.
Dargın yaşadık sanırım dargın öleceğiz.
Büyük gün.
Susamışken gönlüm aşka sevgiye, yitirdim aklımı, döndüm deliye. Bu kadar haksızlık olur mu diye bir seni düşündüm, bir de kendimi.
Evet Ergin, bugün büyük gün. Bugün ne yapıyoruz?
Evet arkadaşlar, bugün Kartal Otopazarı'na gidiyoruz. Bu biraderin arabası bizim, onu satmaya çalışacağız bakalım.
Bir seni
Satabilecek satacak, satamazsa geri gelir. Oradan Norman'a gideceğiz.
de
Eğlence parkına gideceğiz. Eğlenmeye gideceğiz.
O zaman orada görüşürüz.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Seni gören kalp tak tak atıyor. Kafada şimşek çak çak çakıyor.
Bir daha bassana bir bakayım.
Abi de gördüm aşkların çoğunu. Bizdeki herkese fark fark atıyor.
Ergin Bey görüşürüz.
Görüşürüz. Allah'a emanet canlar. Sizi seviyoruz.
Gel bir tane su alayım senden, gel ışık yanmadan. Gel al aşkım. Ne?
Lan suyu vermeden gitti ya. Helal hoş olsun.
Aynen öyle. Suyumu vermeden gitti.
Gitti 10 lira ya.
<laughs> Olsun, helal olsun. Küçük daha bilmiyor.
10 lira gider, 100 lira gelir arkadaşlar. Bu işler böyle.
Aynen ama küçük daha.
Ya, ufacık bir su satıyor baksana ya, anlamadım ki.
Yazık ya.
Mesela şu an Kartal Otopark'a geldik. Giriş bu tarafta, giriş 400 lira gördüğünüz gibi. Gösterir misin canım onu? Gel kızım şöyle. Gel. Gel şöyle doğru. Gel.
Biz şimdi nereye geldik?
Kartal Otopazarı burası.
Kartal Otopazarı. Tamam, bakalım o zaman.
Dolaşalım bakalım arabalar kaç para. Giriş bu tarafa gel. Bak canım bak. Atar gel. Gel kızım.
Baba.
Şuna bak. Ya şuna bak.
Güzel araba.
Ergin rengi çok güzel.
Çok güzel ama.
Gerçekten rengi çok güzel. Baksana.
Yani.
İkra, sen nereye geldin?
Ya seni omzuma alayım mı omzuma?
Baba.
İkra, İkra bana bak.
Ha aşkım. Araba mı alacaksın? Araba mı alacaksın?
Göster bakayım hangi arabayı alacaksın hadi. Göster. Göster. Kırmızı alalım ama kırmızı. Kırmızı alalım mı?
Maşallah.
Kırmızı renk mi olsun? Tamam. Hangi göster bakalım hangisini beğendin?
Araba geliyor değil.
Ergin bunu beğenmiş. Al bunu.
Blue dedi.
<laughs> Hayır bunu diyor.
Hadi gel kızım. Gel aşkım.
Sizce fiyatlar nasıl Ergin Bey? Az çok ekonomiyi de biliyorsunuz.
Fiyatlar bize göre pahalı. Vatandaşa göre pahalı değil, bize göre pahalı. Bütçeye göre araba alıyor tabii burada.
Tabii ki. Ya tabii ki.
Baba ben de sana bakayım.
İkra hangi arabayı beğendin aşkım? Hangi arabayı beğendin?
Bunlara bakıp gezemiyorsun ki bunlara.
Ergin bunu beğenmiş. Al hemen.
Bunu mu beğendin kızım?
<laughs>
Çok para kızım o.
Hemen ben bunu alıyorum hemen.
Şu baban evi alsın kızım inşallah o zaman.
Evet anne.
Berkat nerede?
Orada.
Hadi yürü bakalım. Yürü bakalım. Prensesim araba pazarına gelmiş.
Abi sana böyle bir şey olur oğlum.
Çoğu araç başında pazarlık oluyor. Çoğunun arabası bozulmuş. Uğraşıyorlar.
Yasemin kardeşe sahip çık aşkım. Yani kalabalık pazar görüyorsun değil mi? Yarma yer yok.
İkra baba bunu alsın.
O benim yok ya.
<laughs> Bunu alalım mı? <laughs> Kafa sallıyor her şeye.
135 lira.
Baban alırsa mecbur otomatik alacak.
Ya.
Her gün.
Kaç binde?
Ben sana
Otomatik alacaksın diyorum. Sen manuel diyorsun.
Zaten bu otomatikmiş anne.
Bakacağız artık oğlum, paramıza göre alacağız.
Anne çabuk manuel öğrenmelisin.
Otomatik bu zaten ya. Otur bak.
İkra bunu beğendi mi?
Aa elime.
Baba bunu alsın mı?
Anne elime elektrik çarptı.
Ergin buna da...
217 binde ama ya.
Bir dakika. İkra bunu beğendin mi? Baba bunu alsın mı? Her şeye kafa sallıyor.
Baba elime elektrik çarptı.
Elektrik olur 217 binde.
<laughs> Yasemin bum.
Şuraya bir dokundum.
Lobo tarzı dur.
Efendim.
Lobo tarzı.
Aslı bunlar da güzel var ya.
850 bunlar çok çizmiş ya.
Getir aşkım şuraya dur bak.
Hayır Ergin bunlar da çok güzel aslında.
Dur bak 2021.
Ya kalabalık aile için Ergin. Bak şöyle göstereyim.
Bak fiyat göster arkadaşlar.
Aile için bu daha iyi.
823 104 binde fiyat Doblo 2001 1.6 mı
Aslında Ergin bak kalabalık aile için çok güzel gerçekten. En mantıklısı.
Değil mi?
Ya bagajın büyük. Ya bir yere gel git sıkıntı yaşamazsın hani.
Ha bunun şeyi yok işte.
İçi de şöyle.
Otomatik falan yok. Bunun vardı da şey herhalde.
Manuel mi bu?
Yok.
Ha otomatik.
Geniş aile için mesela 10 numara bence.
Aynen güzel.
İkra nerede?
İkra orada.
Kaybolma annem. Ergin yalan yok. Ben ne istiyorum biliyor musun? Ben Ergin bundan istiyorum. Bunun siyahını.
Anne mavi araba istiyorum ben.
Aa, çok, ha evet çok güzel. 210 binde. Ne kadardı? 895.
Baba istiyor.
200, 200.
Ergin 620 ne o? Dakika, ha, satış fiyatı.
620 bin lira. Ha, bir basması.
Aslında iyi Ergin.
203 bin lira.
Ha, kilometresi yüksek. Artık motora gidiyor desene.
Gel kızım buraya gel İkra. Gel kaybolsun gel. Dedim hani mesela 1320 çok az yaptığını söylüyorlar. Ama kilometresinin düşük mü olması lazım?
Değil mi? Aynen.
Yani 100, 100, 120 lira, 130 bin lira.
Ya işte kilometreyi düşük bulduğun zaman da fiyat maalesef uçuk oluyor.
Yani yine 800 lira gözden çıkaracak yine.
Tabii ki Ergin İkra'yı alalım, araç geliyor.
Ama
Ya ay yavaş annem. İkra.
ya ne oldu be?
Yavaş. Yasemin kenara geç kızım. Asel kenara.
Gel gel kızım.
İleride köfte satılıyor.
Ay Ergin. Arabanı hatırladın mı?
Bak ben onu
Arkadaşlar bundan önce bizde Tofaş vardı. Tofaş'tan önce Opel vardı. Ne o? Ha. Yok.
84
Baba bana bunlar.
84
Ne kadar peki?
Bunlar.
95 lira. Bir değişen bir varmış.
Ela bundan istiyor.
Ergin bir şuna bakalım mı? Gelsene bir.
Burası kalabalık şimdi.
Hayır oğlum.
Seboy.
Linea oğlum.
Ha?
Linea. Bak.
Nerede bu?
Orada yazıyor bak fiyat Linea.
Araba geliyor.
Aa vallahi var anne.
Ne? Bakayım. Ha bu mu?
Yok yok bu değil.
Para olmasa, çocuk olmasa ne yapacak?
Hepten yandı bu.
Ne? Şeytan arasında mesafe var. Hangisi önce olduğunu bilmiyorum da.
Öyle demek değil ya. Öyle demek değil ya. Kastamonu olunca öyle demek değil.
Bunlar çok şey. Çay Cuma.
Kes. Ya bizim görevimiz şey.
Neresi? Gökün üzeri. Ben de okuyorum.
Ergin abi Ergin abi diyor ki bunlar çok cimri.
Ünal.
<laughs>
Zonguldak Kastamonu kısmı.
Olmaz.
Şimdi kimde?
Paranın köküne kadar harcayacağız. Köküne kadar harcayacağız parayı. Köküne kadar.
İşte bir bulsam parayı.
Para bulamıyoruz işte o var. Para bana nasip etmiyor. Para fazla yer diye.
Ne iş yapıyorsun? Poğaça börek.
Ben mutfak akü fabrikada çalışıyorum.
Maşallah tamam da.
Ergin Bey çıktık pazardan.
Pazardan çıktık. Bulduğumuz arabayı bulamadık. Daha doğrusu yoktu. Birader bunu satıp Honda Civic bakıyor. Honda Civic bulamadık. Göremedik daha doğrusu. Olmadı internetten bakacağız. Yani çok pahalı arabalar. Acayip pahalı arabalar.
Aynen.
Yani bize göre pahalı. Diğerlere göre pahalı değil de bizim bütçemiz fazla olmadığı için bakacağımız araba 700-750 bandında olması gerekiyor. İşte biraderin biraz onda var para ama o da bir arabası var, Punto onu satarsa üstüne para koyup almayı düşünüyor Honda Civic.
Bakalım her şeyin hayırlısı diyelim o zaman.
Hayırlısı diyelim.
Aşkım sattın mı arabanı?
Şimdi en güzel anı
İkna araba aldın mı? Aldın mı araba? Bak nereye çıkmaya çalışıyor. Hadi gel.
Şimdi en güzel anı.
Bunu da göster ilk. Biraderin Punto'yu da göster.
Biraz ileride Anadolu Adalet Sarayı var.
Ya kartın şurası ya. Nerede orası?
Biraz ileride.
Ha, ileride.
Aha evet. Onun ilerisinde de birazcık.
İstanbul'un en büyük Adalet Sarayı orası.
Değil mi?
Evet. Adalet büyük şehre diyor.
En güzel anı bana göstersin, en güzel anı göstersin. Evet arkadaşlar, şimdi nereye gidiyoruz? En güzel anları ve en eğlenceli yere gidiyoruz.
Evet.
Orada çok eğleneceksiniz.
Berkat, beğendiğin araba oldu mu?
Oldu.
Ne oldu mesela? Ne?
İki tane oldu.
Neydi? İki tane mi?
Bir Honda Civic, iki BMW E30.
Evet. Ha, güzel miydi?
BMW E30 çok güzel, beğendim. Ama ben Honda'cıyım.
Ama normaline gidiyoruz. Ben şey Beğendim
Sen beğendin mi araba?
Ama az daha gelseydi ben çıkamazdım ya.
BVM.
Az daha gelseydi ben çıkamazdım ama. Çıkamam ben dayı, şoförlük yok o kadar.
Ben arkadaşlar BVM beğendim. BVM.
Hadi bakalım binelim arabaya, görüşürüz.
Haberinde
Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere Ergin. Bay bay.
Görüşürüz, Allah'a emanet.
Haberinde görüşürüz.
Arkadaşlar, abone ve like atmayı lütfen unutmayın. Sizleri seviyoruz.